Oğlum YouTube'a gelecek. YouTube giriş yap Tosun.
Ne?
YouTube giriş yap.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar giriş burası. Haberiniz olsun. Girişi bile boktan.
Abi? Niye böyle abi? Neyle eğiliyoruz lan? C mi?
C.
He.
Girdikten sonra çıkamıyoruz mu?
Abi met met met
Ben vazgeçtim, ben vazgeçtim.
Allah'a emanet olun.
<laughs>
Arkadaşlar
medkitleri bir yere
Kanka
kolay gelsin.
toplayalım.
gelme, gelme.
Ne?
Medkitleri bir yere toplayalım bence şimdi de.
Oğlum bunlar sonradan spamlanmıyor mu? Öldükçe.
Spamlanıyor ya.
E ya o zaman çok
Şimdi, şimdi size
Oğlum buranın şeyi farklıdır belki ya, ondan diyordur.
Aa.
işte buranın olayı farklı kızlar. Ee, Evren'de sak.
Görebiliyorsunuz mu lan beni?
<laughs> Sekiz.
görüyoruz. Mal mal bakıyorsun amına koyayım.
Biriniz girsin bakayım.
Gireyim ben. Al.
Ben tam bir görev adamı.
<coughs> Yamashito.
İşime baş. Oh my şimdi.
Balyoz var.
Yine kızlar, buradaki olayı anlatayım size.
Anlat bakayım.
Ne bu?
Şimdi su şişeleri var, görmüşsünüzdür.
Evet aldım.
Gel benimle. Arkanızdayım.
Kutsal su mu?
Ben ben orada değilim kardeşim. Ben dedeyim.
Biraz önce geçtin.
Ha.
Abi medikit attım buraya.
Geri gel.
Oğlum Tom.
Işık tutuyorum bak.
Oo.
E, gel.
Buraya mı atacağız suları?
Aynen, aynen. At buraya suyu. Bas suyu. Suyu buraya da basabiliyorsunuz bu arada. Bir tane de varsa buraya basın.
E.
Oradaki kilise burası mı?
Şimdi Kardo, yumurtalar bulacağız. Yumurtaları temizliyoruz. Yumurtanın üstüne bir simge çıkıyor.
E.
O kabile mi ev mi artık her neyse. Onun içinde shrine'lar var. Doğru şey simgeyi doğru yerde yakıyorsun. Yani olayı o.
Oo, bu da şeyli.
Anasını.
Meşakkatli.
Hani
Başlatıyoruz mu?
Ben bir medikit daha buldum. Onu da götüreyim bir saniye.
Yani başlatacağım zaman aynı yere gelin, oradan gidelim. O ne lan, bir şey şıngırtıyor.
Bu ne?
üç medikit oldu kanka. Yani Tosun'u üç kere kaldırabilirsin.
<laughs> Elimde şişe var benim. Onu ne yapacağız?
Tosun geçen oyun nam- namaz kılarak def etmeye çalıştı adamı amına.
Koy buraya.
Aynen.
Koydun mu? Gelin.
Koydum.
<coughs>
Tosun gel. Bak mesela gerçi daha spam olmamış mı? Olmuş mu bilmiyorum. Burada mekan.
Hmm.
Hadi önden Tosun go.
Hoş.
Bak sürekli bir tıkırtı.
Komatte matte şimatta. Burada burada. Nereye bakıyorsun lan? Aa, kusuyor.
Aha sustu amına koyayım.
Bu kadar içmeyecektin oğlum.
Yaramıyorsa içme başkan. Ne yapıyor şimdi bu?
Hayalet siktir oldu gitti, ne yapabilir ki ama?
Tamam biz ne yapacağız şimdi burada?
Evet başladı arkadaşlar. Biri yumurtayı çaldı direkt herhalde.
Tosun muhtemelen almış evet. Bu ne? Burada da örümcek... O,
Oğlum örümcek daha zor ölüyor lan.
Direkt kaşınmaya başladım ya.
Ben de bakasına başladım.
<laughs>
kardeş bak bu örümcek örümcek gece rüyaya girer ben söyleyeyim yani. Kaçarı yok.
Bak temizleyin bakın.
Kanki ben su buldum bir tane. Anahtar buldum. O da altı. Su mu daha önemli, medikit mi?
Tamam ne simgesi Kardo?
Medikit daha önemli.
Pentagram gibi.
Ha tamam onu bulacaksın evin içinde shrine olarak.
Evin içinde.
Hı hı. Ya evin içinde.
Demin,
Pentagram gibi ne abi? Neye benziyor?
ya deminki ayin noktaları var ya.
Aa buraya kustu lan.
Tento depo anahtarını bulmuş.
Biriniz gelsin buraya.
Alayım ben alayım onu. Onu da temizleyeyim.
Pentagram, pentagram, pentagram.
Tamam ben bir medikit daha attım buraya.
Bak keçi mesela benimkisi. Keçi işareti var.
Bir medikit daha getirdim.
Bir daha kustu bu karı.
Yok keçi değilmiş lan. Kum saati arkadaşlar. De yıkayınca değişiyormuş. Kum saati.
Oda üç anahtarına ihtiyacınız var diyor.
Oda sekiz.
Depo anahtarı bende.
Oğlum su yok mu lan? Şuraya bir... Aa, şurada var.
Oda altının anahtarı kimdeydi? Bak oda altı burada. İçeride şey var. Yumurta var.
Kanka bende o da altı.
Gel buraya. Demin beni gördün ya.
Yumurtanın üstünde keçi var. Keçi.
Her saç depodaymış.
Keçiyi ne yapıyorsun?
Marci.
Ha?
Gel bul bizi.
Oğlum basma bir dur.
Kuru kafa. Burayı açsana Tosun.
Neredesin ki amına? Oda bire ihtiyaç var diyor.
Aa keçi burada.
Şu Marci.
Keçi burada var.
Keçi değilmiş benim kuru kafaymış.
Oğlum ben sizi bulamıyorum ki.
Şey kuru kafa diyorum, kum saati.
Bu sakallı kim?
Heh, benim gel.
Kanka sakallı Koko.
Kim o sakallı adam?
Siyah abimiz yani siyah abi.
Yanlış yerde yanlış şey yakarsam ne olacak?
Aç gel. Gel gel burada.
Yakamaz.
Bir aşağıda bu arada. Al yumurtayı.
Yıldız burada. Yıldız değil mi seninki?
Keçi neredeydi? Keçi neredeydi?
Tosun.
He?
Seninki yıldız gibi bir şey değil mi?
Evet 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 evet.
Aa keçi.
Gel burada üst kat.
Neredesin sen?
Bak ışık tutuyor.
Koyayım mı yumurtayı Cemo?
Kanka.
Bak burada bir mabet buldum şimdi.
Koy. Bak burası
Ha.
Bu değil.
Tosun. Bu değil mi?
Bunu şimdi suda temizleyip gelip burada mı yapacağız?
Hangi lan? Neredesin sen?
Burası. Bu değil mi?
Evet. Koyuyorum ben.
Ne dedin Koko?
Şimdi bu bende bir yumurta var.
Tamam.
Yıkayacaksın onu.
Yıkacaksın onu.
Nasıl yapacağım kardeşim? Önce temizlenmesi lazımmış.
Yıkacaksın işte.
Tamam geliyorum.
Ananı sikeyim. Ne oluyor?
Suyun oradayım ben.
Medkit alayım.
Neredesin?
<laughs> Çık lan dışarı. Yalnız dolabı açabiliyor, haberin olsun.
Yakın buraya. Vallahi.
Ee, ona pek güvenme.
Oko yalakların oraya gel. Ben buradaki havuzdan
Oğlum karıymış bu. Bu karı mı? Bu ne oğlum?
Kaç karı karı kaç.
jacuzzi'deki suyu temizledim bu arada.
Oğlum karı da örümcek olmuş.
Kanka bende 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 bende.
Ne oldu lan?
Bu çok korkunç lan.
Yumurtası olan jacuzzi'deki su.
Ben ben yumurtam var da suyu bulamıyorum.
Tosun şey yapacaksın şimdi. Doğru yolu bulmaya çalışacaksın.
Su nerede?
Oğlum ilk başladığımız yerde ya su.
He.
Oha bu kaç tane medkit lan burada? Birini kaldırayım bari. Kim o?
Biri kustu. Şey biri kustu diyorum, karı kustu. Ben bir medikit daha getireyim.
Tamam şimdi tersten haç işareti.
Tam onu o odalarda bulacaksın kanka işte ama.
Deminki odalarda mı?
Ha yukarıdakilerde.
Hı hı. Yukarıda aşağıda.
<clears throat> Tersten aç.
Yumurta gören var mı yumurta gören?
Kustu bir yere de. Bir, bir numaralı odayı falan açtınız mı yukarıda? Tosun Bey.
Bakayım.
Aa ters aç. Yok bu kılıç mı lan?
Açmamışım. bir ile üçe atmamışım. Oha lan kaç tane medkit var burada?
Bir burası Tosun.
Neredesin ki göremiyorum amına koyayım.
Oğlum doğduğumuz yerdeyiz. Doğduğumuz yerdeyiz. Aa, bura bir, bir bura.
Al bebeğim.
Yuvarlak yılan kendi göt şey kuyruğunu yiyor. Götünü.
Götüm.
Pentagramı koydunuz mu lan?
Pentagram dediğin üçgen gibi bir şey mi?
Pentagram evet evet. Hayır hayır. Pentagramı yaktım ben.
Tamam. Ee,
Senin elindeki ne Koko?
Aa yumurta buldum.
bendeki tersten aç.
Tersten aç.
Onu gördüydüm lan ben bir yerde ama.
Bak burada yıldız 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 arayan varsa burada.
Alt katta mıydı ya? Üst katta mı?
yedi numaralı oda.
Kanka bunu temizlemeden göremiyoruz mu ya?
Pire... Şey yapmadım bu arada. Göremezsin. Geldim toz şey. Harcı arkandayım. Piramit nerede?
Tersten aç bende.
Geliyor geliyor geliyor.
Burada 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 bir yerde burada bir yerde.
Tersten aç burada.
Tersten nerede hani? Karı burada oğlum.
Oğlum beni bir şey diyecek.
Karı burada.
Ne yapayım, öpeyim mi amına?
Ay yedi lan bu beni.
Ay.
Sadece iki tane mi temiz su var?
Ya temizliyorsun kanka. Temizleyebileceğin iki tane var. Ha piramidi buldum, yakıyorum ben.
Temizleyebileceğim iki tane var.
Ben Köksal'ın yumurtasını yakıyorum.
Yak kardeşim. Ne ya ben şimdi bu Araf'tan nasıl çıkıyorum amına koyayım?
Doğru deliği bul. Becerirsin sen o işi.
Ne oluyor oğlum? Ya oğlum tam benim yanımdaydı ya karı. Niye yakıyorsunuz ya?
Bu arada örümcekler yumurtaları kaçırabiliyor.
Amına koyayım. Tosun.
Şu yukarıdaki kim?
Kaldırın beni, geliyorum.
Gel.
Benim de örümcek var ya. Oğlum yok.
Dur dur dur. Kıpırdama, beni alacak.
Kaldırdı ama herhalde.
Kaldırdım kaldırdım. Su lazım ya. Şu pili alıp R'ye bassana. Gel bir Köksal. Şu pili al. R'ye bas, daha fazla şey oluyor.
Bana temiz su lazım arkadaşlar.
Ya yukarıda vardı da.
Temiz suyu alan aynı akıl hastanesindeki gibi götürsün bence oraya.
Aynen.
Kum saati olan odadayım.
Oğlum kim yattı lan yere?
Ben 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 yattım ben.
Niye haber vermiyorsun?
Yap.
Geliyor. Aa bir daha
Suyu ya.
Karı kusuyor gene bak bir yerde.
kusuyor bu.
İyi sancılı.
Yukarı nereden çıkıyoruz? Buradan çıkıyoruz.
Evet, çok örümcek geliyor.
Suyun,
Ay örümceğin amına koyayım.
suyun birini temizledim. Bana geliyor.
Su götürüyorum. Aa şu yumurtayı alın.
Temiz mi bu?
Çiçek buldum.
Temiz değil, temizlenecek.
Yine de stun.
Nerede lan su yeri?
Gel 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 gel.
Nereye geleyim amına koyayım?
Oğlum temizlememiz lazım onu. Gelmen lazım.
İşte nerede o temizleme yeri? Kayboldum.
Ben de kayboldum. Aa buldum ben. Tamam.
Oraya ben iki tane yumurta koymuştum bu arada.
Tamam.
Aa, örümceğin kafasında yumurta var.
Aa merhaba. He dur, medkit şu taraftaydı.
Medkit'e doğru git kanka.
Örümcek geliyor arkandan, haberin olsun.
Su temizlediniz mi?
Kokonun U V mi bitti?
Bir suda bir tane mi yumurta temizleyebiliyorsun?
Su te...
Aynen. Her seferinde yeniden temizlemeniz lazım. Suyu.
Gelme bana, yumurtayı kırma. Alev işareti gördünüz mü lan?
Kale mi?
Alev.
Oğlum suyu, suyu temizleme nerede amına koyayım? Yarım saattir.
Tamam temizledim suyu, sen şu alev işaretli yumurtayı götür. Koko.
Kardeşim kendimdeki yumurtayı temizlemem lazım önce bir.
Götünü ısıran yılan alt katta bu arada bu.
Oğlum bak bir tane alev işareti var. Bir tane göz var. Alacaklar bunu şimdi ha. Götünü ısıran yılan bende. Bu şeyin orada üç tane yakmamız gereken yumurta var.
Ne yap?
İyi ürkütücüydü yalnız ya.
Kardeşim var da ben temizleme suyunu bulamıyorum.
Bu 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 bayağı ürkütücü.
Arto sen aşağı medkitlerin yanına git.
Gidiyorum gidiyorum. Ben hızlıyım zaten şu an. Ben yerde yatacağımı bildiğim için.
Aa, ben şey buldum. Temizleme şeyi buldum.
Bak. Abi gel gel suya gel.
Dur geliyor. Yosun geldi mi? Gelmiş.
Geliyorum suya. Koko.
Gel.
Dolabın içine yakınca harika oluyor.
Ananı sikeyim ya.
Valla.
Oğlum gö-
Burada üç üç tane yumurta var oğlum burada.
yumurta aynen yıkadım ben iki tanesini şey yumurtaların.
Bir tane daha temizleme şeyi getiriyorum ben.
Biri de yukarıda düştü.
Alevliyi temizliyorum.
Alevli temiz zaten oğlum, neyini temizliyorsun?
Öyle mi? Aa doğru lan.
Diğerini temizliyorum ben.
Bir su daha mı geçeceksin üstünden ama? Yukarıda tam kum saatinin orada yumurta düşürdüm. Karı beni yedi.
Ne bu? Kılıç. Hançer, kılıç hangisi sen?
Alevlinin şeyi nerede? Yumurtanın yakılacak yeri.
Kanka şimdi hemen yakmayalım ya.
Görmedim.
Niye?
Sinirli değil mi zaten? Hançeri buldum ben. Sinirli değil mi?
Sinirli sinirli ya.
Ya basıyorum o zaman sinirli.
Bas bas vur git.
Zaten sinirli.
Bu ne? Göz, göz, göz gören var mı?
Göz görmedim.
İyi zamanda yaptım.
Keçi var. Ee, keçili odadayım. Medikit var benim yanımda.
Geliyor.
Böcek de var. Orta tuşa basıyorum.
Yumurta düştü hemen ortada medkitlerin hemen yanında.
Aldım o yumurtayı, aldım aldım aldım. Bunu senin, Marci senin yanına nasıl çıkacağım ben?
Ben aldım harcıyı, ben aldım.
Biri, biri var yanımda benim.
Hı.
Kim lan?
Benim.
Yakıyorum ben yumurtayı.
Yak yak.
Yok ya, benim şuraya yumurtam düştü ya.
Aa benim yanımda hemen su var lan, gelin alın bunu.
Kanka buraya yumurtam düşmüştü benim ya.
Arkanda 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 örümcek var.
Aa, onun üstünde yumurtam. Oğlum niye?
Kaldırsana, yok mu etkin?
Bak su var şurada hemen köşede, onu alsın biriniz.
Tamam amına koyacağım suyunu şimdi, bir dur amına. Götünü ye yılan neredeydi ya?
Alt katta kanka.
Geliyor geliyor, birinize geliyor, birinize geliyor, birinize geliyor.
Yiyen bana gelmesin. U B'm yok.
Aa birinize geldi.
Aha götünü yine yılan.
Kime geldi?
Alevi buldum ben, yakıyorum.
Yu- ters yılanı yakıyorum, yaktım.
Yak yak yak. Aynı anda yakalım bari. O iyi, yakmasam mı?
Tosun nerede?
Yakmasam mı? Yakmıyorum. sekiz bu. Yakmadım.
dokuzda daha sıkıntılı oluyor değil mi?
Evet, dokuzda çıldırıyor.
Yumurtayı bulduk bu arada. Yakacağı yeri bulmamız lazım benim.
Kanka ben alevin başındayım valla. Alevin dibine koydum. Çalmazlar umarım.
Uven bitti, uven bitti.
Ben Medkit'in yanındayım.
Üü, burası burası örümcek kaynıyor amına koyayım.
Örümcek geliyor lan.
U V'm yok. Örümceği yak.
Oğlum nerede bu amına koyayım? Ananı sikim, karı geliyor.
Geldi lan dibinde. U V tutuyorum. Yak şunu.
Yakamıyorum lan sen.
Dolaba girdim. Umarım bulmaz.
Hala burada. Şimdi soldaki kimdi, ona gitti. Yok, yukarı geliyor.
Bana geliyor değil mi? Bana geliyor değil mi? Bana geliyor. Bana geliyor. Kesin bana geliyor.
U V tutuyorum, U V tutuyorum. Yavaşlattım kaç. Ama U V'm bitti. Biz şimdi bütün yumurtaları yıkadık, aldık mı elimize?
Tosun ne oldu lan Tosun?
Ne olacak amına koyayım?
Ananı
Sürekli beni yakalıyorlar.
Ha, suyun burada yumurta kaldı mı? Yok. Ben elime medikit aldım, geziyorum abi. Abi bu U V'm niye bu kadar çabuk bitiyor?
Ananı sikeyim.
Olsun orada dur.
Aa! Ananı sikeyim.
Ya amına koyduğumun merdiveni nerede ya? Abi bizim son yumurta nerede?
U V'm bitti.
Tamam geldik.
Amına koyayım, bu U V ne kadar çabuk bitiyor ya. Bu koç kafası olan, ha bu kullanılmış, okey.
Kanki bizim şu an yumurta şey yapmamız lazım.
Kim bu yanımdaki kel bu kim?
Şey, ölüm işareti burada. Ölüm işareti burada bak.
Ölüm işaretinin yumurtası nerede oğlum?
Onu soruyorum. Bulmadık mı oğlum?
Geldi, beni alacak.
Bir o mu kaldı?
Evet. Alevli yumurta zaten alev şeyinin önünde. O yumurta yok. Bulmadık, bulamadık yani. Ya da bir şeyin üstünde örümceğin örümceğin kafasında geziyor ama. <coughs>
Ya sokacağım.
Ne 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 ne. Ben yumurta arayayım ya ölürken.
Ya.
Ben de yumurta arıyorum valla. Mağaraya gidiyorum. Biriniz kim? Birisi yatmış yere.
Yatan kim? Ben gidebilirim ona.
Ben yattım da yumurtaya bakıyorum kanka. Bir örümcek örümcek. Bura örümcek dolu bu arada, gelmeyin.
Aha yumurta buldum. Alevli yumurtayı.
Alevliyi koyacağız zaten yere belli.
Yakıyorum. Koyuyorum.
Yakma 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 yakma. En, en sona.
Niye? Ananı sikeyim.
Ya.
Yanımda medkit vardı bu arada.
Cemo nerede? Medkit bende de var da. Yumurta nerede ama?
Benim öldüğüm yerde şey var. Alevli yumurta var.
Hmm. Aa, Cemil. Cemil niye konuşmuyor lan?
Lan mikrofonu kapadım. Tosun alevli yumurtayı bul.
Burada benim öldüğüm yerde. Ben niye başka yere doğdum lan ölünce?
Öyle oluyor zaten oğlum. Alevli yumurta aşağıda, ben gidiyorum.
Bana geliyor. Git al, koyarsan söyle Kardo, bende de var.
Gidemiyorum, gidemiyorum, gidemiyorum. Örümcek, çok örümcek var.
Kuvvet tutayım, kaç. Git git git. Ya da bunu sana bırakayım, ben gideyim.
Ver ver, zehir yedim, gidemiyorum ben. Sen koş, ben bununla oyalayacağım onu.
Kim? Medkit yok mu burada?
Kaldırırım ben, sen yumurtaya git, yumurtaya yakalım bunu hadi.
Tamam gidiyor.
İkisini de buldunuz mu?
Evet.
Buraya çıkabiliyor mu?
Bana geliyor.
Aa çıkamıyor, baga soktum. Çıkabiliyormuş.
Yakalandın mı?
Ulan bana niye yaktırtmadınız demin madem alevliyi?
Ben yakıyorum bunu, bana geliyor, yakıyorum bunu.
Amına.
Kanka dokuz olunca çıldırıyor.
Koydum.
Medkit'in yanındayım ben.
Medkit yok oğlum piyasada.
Yerde yatan var bak. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Aa buldum.
Hareket ediyorum bak, arkanı dön.
Gördüm gördüm gördüm. Dur lan medkit gördüm. Burada iki tane medkit var zaten. Kim o diğer yatan?
Aynen. Benim. Tamam sen onun başına git.
Oo burası kaynıyor. Manyak burada burada.
Öldüm kanka.
Bir sürü bir sürü de örümcek var burada.
Öldün mü? Aga be, son anda öldün mü?
G G.
Cici mi? Sen miydin son? Fuck.
Evet.
Ama çok dar oğlum burada.
Yok lan, Cemil ayakta herhalde daha.
Kaçamıyorsun.
Değil.
Yok lan ben bayıldım ya benim. yedi. Dostluk yok.
Patates olmuşuz amına koyayım.
Gözleri de selektör abi.
Aynen selektör yapıyor lan.
<laughs> Bu güzelmiş ama ha. Bu bölüm güzelmiş.
G G.
Anahtarları çok güzel bulduk da o kuru kafalan.